Pat diye köşeler geçiyoruz. Hayatımız darmaduman oluyor. Bazen işi bırakmak zorunda kalıp okula başlamak zorunda kalıyoruz. Bazen okulu bırakıp işe başlamak zorunda kalıyoruz. İflas ediyoruz. Yeni bir iş kuruyoruz, yeni bir şehre taşınıyoruz, yeni bir eve taşınıyoruz. Çok büyük bir hastalıkla uğraşıyorsunuz. Eşiniz gelip bir gün boşanmak istediğini söylüyor. Öyle kala kalıyorsunuz. Kontrol edilemeyen ya da geldiğini gördüğümüz ama görmezden geldiğimiz bir takım olaylarda hazırlıklı ya da hazırlıksız olalım. Hayat bazen dayanılmaz, yapışkan, nefessiz bırakacak kadar ağır olur. Ama bunlar tam olarak dibe vurma anlarıdır ve benim için aslında muhteşem anlardır. Çünkü herkes için zor zamanlar var. Zor zamanlarda dayanıklı kalmak için bir takım genlerimiz var. Atalarımızdan getirdiğimiz güçlü yanlarımız var. Her şeyden önce bizim bunu, yani zor zamanlarda dayanıklı kalmayı, güçlü kalabilmeyi bir beceri bakış açısıyla görebilmemiz gerekiyor. İşte o zaman geliştirilecek yeni bir alan var karşımızda. Bazen sınav sonucunuz istediğiniz gibi değildir. Bazen hastaneden aldığınız test sonucu istediğiniz gibi değildir. Bazen işten atıldığınızı kapıda öğreniverirsiniz. Yani yer yarılsa, yerin dibine gitsem, yok olsam diye düşündüğünüz anlar olur. Ama bunlar tam olarak dibe vurma anlarıdır ve benim için aslında muhteşem anlardır. Çünkü çok kısa bir an sonra aha anlarınız gelecektir. Aha anlarınız sizin fark edeceğiniz, öğreneceğiniz, bir sonraki level'a geçeceğiniz anlardır. Tecrübelerimle sabittir ki en güvendiğiniz halkadan gelir en büyük sınavlarınız. Güvendiğiniz dağlara kar yağar ve dibe vurursunuz. Ne yapacağınızı bilemezsiniz, hangi yöne gideceğinizi bilemezsiniz. Adınızı sorsalar bilemediğiniz anlar olur. Diyelim ki bir uçaktasınız. Uçak baş aşağı gidiyor. Öylece durup seyir mi edersiniz? Yoksa kendinize en yakın kolu bulup yukarıya mı çekersiniz? Yani bir hareket gerekiyor orada, bir devinim gerekiyor, öyle değil mi? Diyelim bir uçak kazası geçirdiniz. Uçağınız bir tepeye, bir ormanlık alana düştü. O kadar yoğun ağaçlar var ki gökyüzünü göremiyorsunuz. Güneş var mı, yıldızlar var mı? Kapkaranlık bir ormandasınız. Ne yapacaksınız? Orada durup ölümü mü beklersiniz? Yoksa kalkıp harekete mi geçersiniz? İçgüdülerinizle beraber ayağa kalkıp bir şekilde yola devam edersiniz. Ne yapacağınızı bilemezsiniz. Hiç anlamı yoktur bazen. Yola devam etmenin bile anlamı yoktur.
Ama orada olmanızın aslında sadece size hayatta bir yön vermek için, hayatta yanlış rayda olduğunuzu, başka bir raya geçmeniz gerektiğini göstermek için geldiğini fark etmenizi istiyorum. Biri bana gelip işten atıldım dediğinde yaşasın hadi gidip senin için en iyi işi bulalım diyorum. Çünkü eğer işten atıldıysanız o işin insanı değilsiniz. Sizden daha iyi birileri var o işte demektir. Gözden çıkarılmışsınız demektir. O halde sizden daha iyi kimsenin yapamayacağı bir şeyi, bir yeteneğiniz var. Onu bulalım. Onu bulalım ki kimse sizden vazgeçemesin. O kadar iyi olun ki, o kadar iyi olun ki görmezden gelinemeyin. Diyelim uçağınız bir tepeye düştü ve siz nereye gideceğinizi bilemiyorsunuz. Ancak kalkıp harekete geçersiniz. Yürürsünüz, yürürsünüz, yürürsünüz. Bir yokuş aşağı bir yerden kayarsınız. Eliniz ayağınız parçalanır ama önemli değil. Hareket halindesinizdir. Ve sonra bir su kıyısına gelirsiniz. Devam edersiniz, devam edersiniz. Uzakta bir yerde bir ışık görürsünüz. Biraz yukarıdadır. Belli ki orada bulunduğunuz yerden daha büyük bir dağ vardır. Ve bu tepeden bu dağa çıkabilmek için önce vadiye inmeniz gerekir. Bilin ki vadidesiniz. O halde tırmanma zamanıdır. Çok zor olacak. Çok acıtacak. Size söz veriyorum. Çok acıtacak ama size söz veriyorum. O dağa çıktığınızda manzaranız daha güzel olacak. Bacaklarınız, kaslarınız, bütün vücudunuz, nefesiniz açılmış, gelişmiş, daha güçlenmiş olacaksınız. Kalkıp harekete geçeceksiniz. Bunun başka bir yolu yok. Bütün en küçük parçamıza baktığımızda atomlarla birlikteyiz ve atom asla durmaz, devinim halindedir. Her şeyin en küçük parçasının daha da küçük parçaları, atom altı parçacıkları var, devinim halindedir. Durduğunuz anda aslında öldüğünüz andır. Ama eğer ölmediyseniz ve nefes alıyorsanız kalkıp harekete geçeceksiniz. Bunun başka bir yolu yok. Kolay bir yolu yok. Hayatta kalmak için bildiğiniz ya da bilmediğiniz her şeyi ortaya dökeceksiniz ve emin olun genetik yapınız ta atalarımızdan bu yana stres anında o genetiği açtığını söylüyor yeni bilim. Kalkıp harekete geçtiğinizde başlangıçta ne yapacağınızı bilmiyor olsanız bile yol boyunca sezgilerinizle, akılla, mantıkla devam edip buluyorsunuz daha iyisini. Şimdi genellikle bana diyorlar ki ne yani bugüne kadar öğrendiğim her şeyden vaz mı geçeceğim? Korkunç bir fikir bu. Hayır, aksine öğrendiklerinizle beraber yola devam edeceksiniz. Çünkü o tecrübelerinizle beraber yeni yolda taçlanmış olacak. Yaptığınız her şey, ürettiğiniz her şey, deneyimlediğiniz her şey. Tabii bir başka korkunç düşünce de ben bittim, bittim. Hayır, bitmediniz. Her zaman kökten gelen, insana verilmiş olan muazzam bir gücünüz olduğunuzu hatırlatmak için buradayım ben de.
Her zaman gücünüz olacak. Evet, korkunç bir şeyler yaşıyor olabilirsiniz. Hayat düşündüğünüzden daha zor olabilir ama siz de düşündüğünüzden daha güçlüsünüz. Bana güvenin. Burada hatırlatmak istediğim bir başka şey de şu. Korkularınızın üzerine gitmek. Hepimiz korkuyoruz. Birçok farklı konuda. Hepimiz bazı konularda kendimize güveniyoruz, bazı konularda güvenmiyoruz. Bazı konularda bilgi sahibiyiz, bazı konularda değiliz. O halde bu bilgileri birleştirmek, kendi bedenimizdeki bilgileri birleştirmek, küçük level'larla, küçük puzzle parçaları gibi tamamlamak, korkularınız üzerine küçük adımlarla gitmek, denemek, başarısız olmak, düşmek, tekrar kalkmak, tekrar denemek. Bu bir süreç. Ne yazık ki pat olmuyor. İstediğiniz şeyi elde edebilmek için büyük bir planın içinde yürüyor olmanız lazım. Şahane bir şey paylaşmıştı Haluk Bilginer. Belki hatırlayacaksınız. Dedi ki 20 yıl sonraki Haluk Bilginer'i kıskanıyorum ve o ödülü aldı. Bu beni çok heyecanlandıran, çok umutlandıran bir cümle olmuştu. Çünkü bizim tek rakibimiz kendimiziz. Başkalarıyla kendinizi kıyaslarsanız, başka yaşanmışlıklarla, başka hayatlarla, şikayetlerle bu size yarar getirmiyor. Tamam, şikayet ettiniz, düzeliyor mu? Hayır. Bir de şikayet bulaşıcı. Sizi daha kötü hissettiriyor, daha umutsuz hissettiriyor. O halde sizi umutlandıran şeylere bakın. Hangi açıya bakacağınızı fark ederek, nelerden vazgeçip nelerden vazgeçmeyeceğinizi, ne zaman vazgeçip ne zaman vazgeçmeyeceğinizi hesaplayarak, yani aklınızı kullanarak ama aynı zamanda kalbinizin bilgeliğiyle birleştirerek, dilinize yanlışları dolamayarak, yani hem kalbinizi hem dilinizi hem de aklınızı aynı hizada tutarak, özünüz sözünüz bir olarak yapmanız gereken ilk adım ayağa kalkıp harekete geçmek.